Of, taşınmak ne kadar zor bir şey. Her yer her yerde. Ne yapacağım? Nasıl çıkacağım bu kadar işin altından ben? Akşam da olmak üzere. Ken de gelecek şimdi. Ne yapacağım? Yemekte yapmam lazım. Çocuklar okuldan gelecek. Ne kadar çok işim var. Çok yoruldum ben. Bu mutfak nasıl yerleşir? Neyse, bir an önce ben işe devam etsem iyi olacak. Sızlanmayı bırakmalıyım. Hadi, hadi Zeynep, hadi Zeynep, topla kendini. Şimdi neyi nereye yerleştireceğim bilemedim ki. Gerçi bu mutfak da çok güzel. Bir sürü dolabı var. Fırın, bulaşık makinesi, her şey tam yani. Çok güzel. Dolapların çok olması da benim işime yaradı. Bir sürü zaten mutfak eşyam var. Ne yapayım şimdi? Şu tencereleri yerleştireyim ben. Hmm. Şöyle koyayım şimdilik. Hmm, ne yapsam? Şu dolabı açalım. Hmm. Evet. Alalım. Buraya koyalım. Diğer tencereleri ne yapsam? Hepsini aynı yere koyayım, kaybetmeyeyim. Evet. Küçük tencerem. Bu da en küçük tencerem. Evet, bunlar orada çok güzel oldular. Çok beğendim yerlerini. Evet, şimdi şu tabakları da halletmem lazım. Bunları da koyalım. Evet. Bu dolap çok güzelmiş. Dolabı çok beğendim. Şunu da alayım. Hmm. Evet. Ay benim de ne kadar çok mutfak eşyam varmış. Gerçekten çok şaşkınım. Kapaklarını kapatalım. Evet. Şimdi buzdolabını halletmem lazım. Hmm. Dolaba konacakları koyayım da bir an önce bozulmasınlar. Ne varmış bakalım? Süt. Evet, bunu hemen dolaba koymalıyım. Başka neyim var? Meyve sularım var. Bozulmasın. Chelsea içiyor. Çok da sever. Ah canım kızım şimdi okulda. Evet. Bunları da böyle yerleştirdim. Bir de sosum vardı. Sosumu da koyayım, domates sosumu. Çok güzel bir alışverişe çıkmam gerekecek. Alışverişe çıkıp hemen dolabı doldurmalıyım. Ay çok yoruldum gerçekten de.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Chelsea'nin okuldan gelme saati değil. Kendi olamaz. Gideyim bakayım. Kim o? Kim o? Merhaba, buyurun. Kimi aramıştınız? Merhabalar, benim adım Melis. Ben sizin karşı komşunuzum. Aa, öyle mi? Aa, buyurun buyurun, hoş geldiniz. Ben de ev yerleştiriyordum. Buyurun içeriye lütfen. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz tekrardan. Ben de mutfağı yerleştiriyordum, kusura bakmayın. Çok dağınık her taraf ama taşınma telaşı malum. Önemli değil canım. Ee, ben de sana milkshake getirmiştim. Şöyle bir mola verirsin de dinlenirsin diye. Hem tanışmış oluruz hem sohbet ederiz diye düşündüm. Ah canım, çok teşekkür ederim. Pardon, isminiz neydi? Benim adım Melis. Sizin isminiz neydi? Ben de Zeynep canım. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de çok memnun oldum Zeynep. Hadi buyur içelim milkshake'lerimizi. Ellerine sağlık Melis'ciğim. Çok güzel olmuş milkshake. Rica ederim canım. Afiyet olsun. Taşınma telaşı tabii normaldir. Siz şimdi pek bir şey yapamazsınız. Evet canım, haklısın. Gerçekten taşınmak çok zormuş. Ben daha önce hiç taşınmamıştım. Çok zor oluyor. Doğru diyorsun canım, gerçekten de. Nereden taşındınız siz İstanbul'a? Biz Ankara'dan geldik canım. Eşimin tayini çıktı buraya. O yüzden taşındık. Ay iyi ki gelmişsiniz Zeynep Hanım. Gerçekten çok iyi oldu. Ben de böyle bir komşuya ihtiyacım vardı. Kaç zamandır bu yanımızdaki bir ev boştu. Çok iyi oldu taşındığınız. Bol bol birlikte vakit geçiririz artık. Tabii canım, çok iyi oldu gerçekten de. Çok teşekkür ederim. Ben sizi işinizden alıkoymayayım. Daha fazla tutmayayım. Sizin çok işiniz var galiba. Aa, olur mu Melis'ciğim? İyi ki geldin. Ben de biraz dinlenmiş oldum. Hem de bu lezzetli milkshake'lerden tatma fırsatı buldum. Çok teşekkür ederim. Ben işimi zaten yaparım canım. Sen buradayken de yaparım. Hem de sohbet etmiş oluruz. Hadi ben devam edeyim. Şimdi şu kepçeyi de kaldırayım canım. Ay ay çok zormuş çok. Gerçekten çok yoruldum. Masanın üstünde düzenleyeyim. Çocuklar da gelecek şimdi, eşim de gelecek. Yemek hazırladım bir yandan da. Onları halletmeye çalışıyorum. Yalnız kaşıklarım yok. Kaşıklarım nerede benim? Ya of, nerede? Nereye koydum acaba ben? Bakayım şuraları, şuralarda mı? Aa, burada yok. Burada da değil.
Allah Allah, nerede bu kaşıklar ya? Ah canım, oluyor böyle zamanlarda. Şimdi her yer her yerde tabii. Çok dağınık olduğu için bulamayabilirsin. Ama istersen şöyle diğer kutulara da bir bak. Tamam canım, bakayım bari. Şuralarda da olabilir. Aa buldum buldum. Buraya sarmıştım doğru bir şey olmasın diye. Hmm, şimdi bakayım ben bunlara. İşte burada çatal bıçaklar. Evet, çok iyi oldu. Bunları da buldum. Artık eksik bir şey kalmadı. Çatal ve bıçakları da masaya yerleştirdiğimde artık sofrada hazır olmuş olacak. Sen de yemeğe kalmak ister misin bizimle Melis? Teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Ama maalesef kalamayacağım yemeğe. Başka zaman inşallah görüşürüz. Sizi de bize bekleriz. Çok iyi olur eğer gelirseniz. Daha sonra bol bol vakit geçiririz canım. Ben de zaten kalkacaktım artık, akşam oldu. Annemler bekler. Tamam canım, çok teşekkür ederim geldiğin için. Tanıştığımıza da çok sevindim. Canım ayağına sağlık geldiğin için. Gerçekten tanıştığımıza çok memnun oldum. Ay ne demek Zeynep'ciğim, ben de seni çok sevdim. Ay öpeceğim yani ilk tanışmamız ama çok sevdim ben seni. Tabii canım. Güle güle, tekrar beklerim. Yerleşince daha uzun vakitler geçiririz birlikte. Annenlere de selam söyle. Tamam canım, görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne kadar da tatlı komşum varmış. Neyse ben de şuraları toplamaya devam edeyim. Zaten işim de bitti gibi. Birazdan Ken gelecek, Chelsea gelecek. Yemeği de hazırladım. Hmm. Ay komşum da çok tatlıydı gerçekten. Çok güzel bir kızdı. Çok beğendim onu. Güzel günler geçireceğimizi umuyorum onunla. Neyse hadi şu işlerimi bitireyim ben.